otuz gün boyunca her gün pancar yemeye başlarsan hazır ol. Vücudun komple çalkalanır. otuz gün boyunca her gün pancar yemeye başlarsan hazır ol. Vücudun komple çalkalanacak. İlk hafta çiş kırmızı. Korkma, böbreğin patlamadı. Pancar sanatını icra ediyor. Betalayın kardeşim, modern tuvalet sanatı. Ama bu sırada tansiyon hafiften düşmeye başlar. Sebebi? Pancar içindeki nitrattan gelen doğal tokat yüksek tansiyona anında ayar. İkinci hafta nitrat nitrik oksit oluyor. Sanki kredi kartı ekstresini gören göz bebekleri gibi büyüyor. Enerji tavan, antrenman canavar gibi. Kaslar da şişmeye başlıyor. Üçüncü hafta karaciğer sevinçten ağlıyor. Yıllardır çöp depoluyorum, sonunda biri yardım etti, diyor. Detoks öyle bir başlıyor ki ne lavman ne kolon yıkama. Sadece pancar ve onun titizlik hastası kişiliği. İçerideki bütün pislikler valizini toplayıp çıkıyor. Dördüncü hafta nitrik oksit beyine ulaşıyor. Odak artıyor, kafa açılıyor ve cilt parlıyor. Öyle böyle değil. Yeni ovulmuş çelik tencere gibi. Millet soruyor, cilt bakımı mı yaptın? Yok bebişim, pancar yedim sadece. Hepsi bu mor mucizenin suçu. Bu videoyu da hayata reset atması gereken arkadaşına yolla. Beğendiysen takip et, ekrana iki tokat at ve su içmeyi unutma lan. Yara.